Kum Saat'ten hepinize selamlar, sevgiler. Bugün günlerden iki Kasım, Pazartesi. Aslında bugün kum saatimiz yoktu ama pazar günkü sunduğumuz kum saati iki bölüme ayırınca mecburen pazartesiye verdik. Arada boşluk olmasın diye. Bugün çok enteresan bir konuya değineceğiz. E, emekli başkomiserimiz Ahmet Hocam'la hep psikolojik olaylar konuşuyorduk ama bu sefer kendisiyle polislerin Mevlana baskını sırasındaki takındıkları tavırları ya da diğer polis ilgili olayları kendisine psikolog olarak değil bir emekli başkomiser olarak sorularımızı sorduk. O bölümünü şimdi sizlere sunacağız. Bu arada hemen hatırlatalım. Bizim Alem Magazin YouTube sayfamızdakine abone olun. Instagram Bizim Alem Magazin e, Instagram sayfamızı da abone olun diyoruz. Evet, şimdi polis teşkilatının yapmış olduğu Mevlana Camii'nin baskından sonra ortaya çıkan polislerle ilgili soruları Ahmet Hoca'ya sorduk. Biraz önce dediğim gibi cevaplarını aldık. Evet, kum saati başlıyor. Şimdi e, kum saatimizin konusu polislerin Mevlana Camii baskını. Şimdi ben Mevlana Camii'nin baskını bugün bizim arkadaşlarımızın Cuma günü toplantısı vardı. Mevlana Camisi baş imamım artık şey yetkilisiyle. Ben şey yok abi başlarken ben de e, Sait Jurnal kardeşim aradı.
Kum saatini koyuyor muyuz abi? Özür dilerim.
O da kendisi e, Milli Görüş Berlin temsilcisi başkanı, Berlin başkanı. Rahatsızdan dolayı görüşemedik. Kendisine de geçmiş olsun diyoruz. Şimdi bu en çok gündemde olan konu e, ayakkabı şey ayakkabılarla camiye girmeleri. Ben de emekli bir başkomiser Ahmet hocama polis teşkilatının geçmişteki şu anda şey değil. Böyle bir şeyleri nasıl yapabiliyorlar? Neler yapıp da oraya baskına girebiliyorlar? Bu cami olmasa, bu tip böyle bir şey olsa e, kilisede aynı şekilde girebilirler mi? Ya da dediğimiz ya şeyde dini şeyler diyorlar ya bizim e, kamuoyunda. <laughs> Oraya girebilirler mi diye o soruyu sormak üzere geldik. Soru soruyu açacaktır. Kum saatimiz başlıyor. Evet hocam, şimdi polis ayakkabılara girdiği şikayet var. Ama bunun yanında tek şikayet bu. Bunun yanında şunu söylenilmiyor. Ben onu çok takip ettim. Biz kutsal evler, kutsal mekanlar, mekan dese kaba oluyor mu hocam? Nasıl geçiyor?
Kaba olmuyor. Mekan aynı. Mekan yer, mekan yer aynı.
Aynı değil mi? Ee, kutsal yerlerde siz ayakkabıyla girmenizin dışında bizim böyle bir e, para trafiğinin nasıl döndüğünü Tahmin edebiliyorsunuz demiyorlar da önden ayakkabıyı söylüyor. Ben o iş duymadım da hani bir yetki okuyoruz sosyal medyada filan. Polis ayakkabısıyla camiye girebilir mi? Neden girer?
Şimdi bu konulara tabii e, cevap vereceğim. Cevap vereceğim. Kahveni yudumla. Esas bir sorun var sana bu, bu, bu aşamada.
Aha dur.
Bu aşamada o çok önemli.
Dur içmedim.
Yudumunu al. Yudumunu al canım. Şöyle bir güzel bir yudumunu al kahve şöyle.
<laughs> Hocam sen beni öldüreceksin burada.
Kahve de güzel kahvemiz. Bizim e, praksimiz kahvesi.
Hmm.
Afiyet şeker olsun.
Eline sağlık. Sütü yok ama olsun.
Afiyet olsun. Şimdi senin kulağın kesik denir. Yani sen medyayı takip eden bir insansın. Biz burada başımızı bir giriyoruz muayenehaneye, akşama kadar pek medyayı takip edemiyoruz. Şu olayı biraz biraz anlatır mısın bana? Bu cami baskınları, Mevlana baskını Berlin'de falan.
Ama
Neler duydun, ne oldu, neden basılmış falan. Şöyle biraz beni aydınlat bakalım.
ya şimdi o Mevlana Camii'ndeki baskının nedeni olarak kesin kendi fikrim değil, okuduklarımdan derlenen bir fikri sunuyorum.
Aynen.
Çünkü e, garantileşmeden söylemek yanlış. Yani daha doğrusu bir paparazzi gibi bir şey.
Tabii ki.
Yani bu koronanın ilk bölümündeki yardımların aynı adresten, aynı bilgisayardan çıkmış. Yani yardım alanları.
Evet, evet.
A, B, C, D hepsi bir firma gibi kurulmuşlar. Bunlar da devletten para almışlar. Ee, Hikmet Tekemen kardeşim yalancısıyım o <laughs> derler. Sağ olsun güzel bir yaz konuma girdi. Ondan sonra zaten piyasa karıştı. üç buçuk milyon ya da dört milyona yakın bir para olduğunu söylüyorlar. Bu da sonra cami yapılan baskında da bir miktar altta depoda var. Bir yerde parayı bulmuş. Artı biraz önce dediğim gibi para yardımı için yapılan yazışmaların aynı bilgisayarda çıktığı tespit edilmiş. Benim konuşacaklarım bu kadar.
Tamam, tamam.
<laughs> Söz sende hocam. <laughs>
Şimdi ben toparlamaya çalışayım, anlatayım. Şöyle e,
Sen şu anda e, Ahmet Hocam bir pre, şey, psikoterapist olarak değil, emekli bir polis teşkilatının adam olarak konuşuyorsun.
tabii ki. Şimdi tabii taktik, bazı taktikleri söylemek e, lüksüne sahip değiliz. Biz de memurlar yasasına aitiz. Me, emekli olsak da dört beş senedir emekliyiz yani. Şimdi dört beş sene içerisinde tabii yeni şartlar, yeni kurallar, yeni kanunlar sürekli geliyor. Ben teşkilat edebildiğimiz kadar bazen.
Ama sen takip ediyorsun tabii. Okey.
Ama benim bildiğim, benim yaşadığım dönemdeki olayları anlatalım. Şöyle yapalım. Şimdi öncelikle şu çok önemli. E, haklar, özgürlükler ve hürriyetler anayasanın e, altındadır, garantisi altındadır. Türkiye'de de aynı, Almanya'da da aynı. Özgürlükler vardır. Hepimizin belli özgürlükleri vardır. Bunlardan
Türkiye'de o yok biraz. Onu söyleyelim. Yani konuşma özgürlüğü.
ana, ana, anayasamızda, Cumhuriyet'in Cumhuriyet'in ilanında hepsi var.
Var, geçer de kelimelerde geçer, cümlelerde geçer.
Şimdi şöyle, mesela ne var? İnanç özgürlüğü, kanaat özgürlüğü. Ben istediğim dine, istediğim yere, istediğim şeye inanma özgürlüğüne sahibim. Bu çok önemli. Ve bunun, bunun ışığı altında mesela bir Katolik kilisesindeysem ya da bir Yahudiysem ya da bir e, Müslümansam ya da bir Hristiyansam ona göre de ibadetimi yapma özgürlüğüne sahibim. Bu iki iki dört. Bu özgürlüğü engelleyecek bir güç yoktur. Bakın bunu anayasanın garantisi altındadır.
Evet.
Birimiz Hristiyan olabilir, birimiz Müslüman olabilir, uygularız. Burada çok güzel bir örnek vereyim. doksan dörtlerde polis okuluna başladığımda E, iki yüz kişi içerisinde biz çok az yedi tane yabancıydık. İnanın bizler için ayrı yemek yapılıyordu kantinde.
Yani ayrı yemek derken domuz olmayacak mesela.
Ayrı yemek. Aynen.
Ha.
Yani domuz yağının karışmadığı. Ben ya bakın bu bir saygıdır. Bize soruyorlardı zaten Müslüman mısınız? Müslüman der demez bizim yemeğimiz. Bu çok önemli bakın. Bunları bir yere kenara koyalım. Almanya'da camilerimizde namaz kılınıyor. Almanya bu konuda gerçekten esnek. Hiç problemimiz yok. Ha gelelim. Polis dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey nedir? Suçtur. Suçun takibiyle biz sorumluyuz, mecburuz. Legalites prensip diyoruz. Biz gözümüzü kapatamayız. Bir suç varsa ortada Devlet İçişleri Bakanlığı'nın nezdinde çalışan polis teşkilatı tarafından müdahale etmek zorundadır. Peki gelelim. E şimdi şu soruyu soruyor. Acaba ben cami baskınına girdim mi hiç? yirmi, yirmi sene, yirmi senelik başkomiser.
Ha.
Onlardan bir tanesi benim. Camilere çok girdim yani. Ben bunu anlatayım burada ama şu...
Yani baskın olarak mı gidiyorsun?
Tabii canım, tabii.
Ha, okey.
Tabii bakın. E, sorumlu olduğum, e, sorumlu olduğum baskını ben yönettiğim baskınlar da oldu. Baskını yapabilmemiz için, o ya da oraya arayabilmemiz için ne gerekiyor? Çok önemli. Savcı yardımcı, savcının yardımıyla hakim hakimin arama emri çıkması gerekiyor.
Arama şeyi.
Zaten bu arama emirlerini elimize aldığımızda bir kopisini muhakkak o görevliye biz orada olay yerinde veriyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim. Eğer önemli bir olay yoksa terörle ekonomik zararla ekonomik suçlar farklı şeyler. İşte bu korona yardımından dolayı Soforthilfe Almanya'da biliyorsunuz. E, ben de o Soforthilfe'yi aldım, açık ve net söyleyeyim. Çünkü Praksim kapanacak mı, kapanmayacak mı, kimse sokağa çıkmayacak mı, ne olacağız, kiramı nasıl ödeyeceğiz derken
Ama bizim bu söylediklerimizi e, özür dilerim, garanti net cevap değil yani biz duyumları getiriyoruz yani.
bazı duyumlar var ama benim anlattığım mesela ilk aşamada beş bin euro yardım verdiler bize, benim gibilere. Ondan sonra dokuz alındı, on dört bin şu bu. Şimdi beş bin euroyu ben aldım hemen çünkü kiram ödenmesi gerekiyor. Bura, burayı belki kapatacağım, kapatmayacağım ama iki buçuk, üç, üç ay sonra üç, şunu fark ettim. Dedim ki ben praksimi kapatmadım. Ve benim zararım işte diyelim ki bin üç yüz euro aşağı yukarı. Ben maliyeye hemen telefon açtım. Maliyeye bu konuyu danıştım. Dedim ki bakın, bakın arkadaşlar beş bin euro ben yardım aldım ama dükkanımı kapatmadım. Devam etti, çalıştım ve benim bin iki yüz bin üç yüz lira zararım var. Maliye bana hemen şunu söyledi. Lütfen hemen beş bin euroyu geri gönder. O bin iki yüz bin üç yüz zararını da sene sonunda biz, bize gösterirsin. Hemen ben geri gönderdim. Yani bu korona yardımını e, kötüye kullananlar olmadı mı? Olmuştur. Ama kim kullanmıştır ben şu anda bilmiyorum.
Yani suçlayamayız da yani.
Na, tabii ki gazeteden okuduğum kadarıyla Mevlana Camii'nde bu yetmiş bin euro bir olay var. Bir dolandırıldığı iddiası var. Tabii bilmiyoruz bakın. İşte biz bilmiyoruz.
Evet, onu söylüyoruz.
Şimdi cami de olsa kilise de olsa Camiden sorumlu kişiler suça karışmışsa, bakın ben bildiğimiz bir şey yok. Karışmışsa biz polis olarak mecbur işlem yapmak zorundayız. Ee, o ayaklara takılan mavi galaş mıydı? Ne onun ismi?
Galaş, galaş, galaş.
Galoş mu? Galaş ha. Şimdi Alman polis teşkilatında biz galoş çok güzel.
Galoş.
<laughs> ee, ben e, yönettiğim şeylerde hemen arkadaşlara, onlar zaten bizim örf, örf adetlerimizi biliyorlar. Orada namaz kılınıyor. Ee, secde e, ağzın oraya geliyor. Oraya ayakkabıyla basmak kesinlikle doğru değil. Dışarıda çamurlu ayakkabınla oraya kirletmek doğru değil. Şimdi biz ne yapıyoruz? E, yıl, aylarca günlerce takip ediyoruz. E, diyelim ki
Karar verdiniz.
El-Kaide teröristinin o zamanlar El-Kaide teröristinin adamlarının orada yatırıldığını, barındığını öğrendik diyelim. Örneğin hmm. camide. Arkadaşlar terör davası. Bakın buna rağmen o mavi galoşları, galoşları biz takıyorduk. S K'la beraber dalıyorduk içeriye. E, bu ne yapıyor? Normal suçu olmayan insanlar bizi gördüğü zaman ha bunlar camiye bize saygı gösteriyorlar deyip biz kazanmış oluyoruz polis olarak. Gelelim Berlin polisi.
Peki siz galoşu giy- giyme süresi içerisinde oraya geldiniz belli oluyor. Galoşu giyme içerisinde iki dakika dahi olsa o suç olarak aradığınız insanların kaçma durumu olmaz mı?
Şimdi orada şu var. <clears throat> Mesela <clears throat> e, friş dediğimiz, friş atat dediğimiz olay sıcaklığından takip ediyorsun. Adam camiye daldı. Şimdi o, onu yakalamamız lazım. E, o camiye girin, bazen polisin de kendi yetkisi var. O anda takip attıysa, gerçekten sıcak takipse onu ben oraya camiye girerim. Orada ben e, galoşu düşünmem. Şimdi, şimdi orada durum değişir.
İşte ben onu demek istiyorum.
Ama şu var, şunu şöyle söyleyelim. Bence bu konunun üzerinde bu kadar durmamak gerekir. Niye durmamak gerekir? E, güzel kardeşim, caminin de temizleyici malzemesi vardır. Onu da temizleniverir. Ya da e, bize bize Rechnung gönderir. Polise Rechnung'u gönderir. Çok açık yani.
Yani şimdi şöyle bir şey var hocam, benim dikkatimi çeken.
Dev...
Herkes bu konuya yoğunlaştı da. Ayakkabılarla girdiler falan. Fakat siz kardeşim bizim mekan kutsal yerimizde böyle bir işlem yapılacağını, yapılmayacağını niye söylemiyorsun? Hep gündemde ayakkabıyla girme ama ikinci gönül hiç konuşulmuyor.
Şimdi tamam da şu, şuna benzer. Mesela benim praksime gelen giden belli. Ya da bir kahvehaneye ya da bir yere giden isimde. Düşünün o kişinin cebinde uyuşturucu var. Örnek. Gelmiş cebinde uyuşturucu var. E polis de tesadüf onu takip etmiş, benim praksiste yakalamış. Ne caminin suçu var bunda, ne benim suçum var, ne praksisin suçu var. Ben ne kadar uyarsam insanları, insan suç kişiye aittir, o şahsa aittir.
Ama şimdi seninki o ayrı hocam yani. Şimdi çok özür dilerim, armutla kirazları <laughs> karıştırmayalım derler ya.
Örnek.
Sen şimdi camiye girdin diyorsun ama caminin arkasındaki neden girdiklerini mevzuyu anlatmıyorsun. Cami, bilmiyorum, bugün arkadaşlar cuma günü yapıyoruz bu çekimi. Belki arkadaşlarım konuştuklarını e, zaten paylaşıyorlar. Belki bugün başkanla konuşmuşlardı, caminin dernek başkanıyla. Onu ona, ben ona kafaya takıyorum. Yani kardeşim sen bizi nasıl sen şey yapabilirsin?
Şey ne altına, zan altına bırakabilirsin. Demiyorlar, ayakkabıya girdiler diyorlar. Şimdi bu da bana şey geliyor yani.
Ya şu, belki de şöyle, son zamanlarda dünya üzerinde gerçekten İslam dinine karşı biraz durum değişti. Yani hele Fransa'nın son zamanlarda yaptığı falan, yani Türkiye bunu çok eleştiriyor. Yani belki de biraz ön yargılı davrananlar da var. Yani sadece tek yönlü bakmayalım. Dine karşı ön yargılı davrananlar var. İşte kapanmaya, namaz kılmaya gibi. Ve bunların ardından ne yapıyorlar? Yalnız bakın şu çok önemli. Gerçekten ben vatandaş olarak ya camiye kardeşim ayakkabıyla girme. Normal şartlarda kimse ayakkabıyla girmez zaten. Bu mümkün değil zaten.
Girmez zaten ya. Ha, mümkün değil.
E, uyarılır ve
Hatta ayakkabıyla girenlerin fotoğrafı varsa ya belki koyacağım. Ee, Obama mıydı yok da başka bir şey, Re- Recep Tayyip Erdoğan ayakkabılı caminin içerisinde gezdiği fotoğraflar paylaşıldı. Ki o da ziyaret yani, şey değil.
Şimdi e, ben kendi bakın kendi yönetimimin altında polis arkadaşlarımızla biz camiye en iyi şekilde girdik. Onlara en iyi, en iyi şekilde saygı gösterdik. Suçluların
Saygı göstermesine zaten bu kadar açılmasına izin vermezler hocam. Yani o kadar çok cami var ki.
işte ne dedik? Ne dedik? Anayasadan kaynaklanan inanç özgürlüğü var. Tabii ki camisini açabilecek. Keşke, yani Türkiye'mizde bu demokrasiyi gerçekten ilerletmesi gerek.
Yani
Belki de şu anda çok güzel ilerletiyor ve ilerletmiştir bilmiyorum. Ama Almanya'da bu çok ileride. Bakın camini de açabilirsin, kiliseni de açabilirsin. İstediğin inanç şekilde bir bir cemevini de açabilirsin yani inanç olduktan sonra.
tabii tabii. Türkiye'de cemevine hala da sıcak bakılmıyor. Türkiye'de. Şimdi ikinci bir konu. Polis kanunlarında var mı yoksa o polise mi mahsus olay? Çok şiddet yapıyorlar bazen. Videoları falan paylaşıyorlar. Yani üç dört tane polis koruyor, iki tane polis yerde adamı habire vuruyorlar. Böyle vurma var mı polislik mesleğinde? Yoksa neden kaynaklanıyor da kişiye göre mi değişiyor olay? Al sana bir soru daha.
Şimdi <laughs> güzel bir soru sordun da ben böyle soruların içinden bir cümleyle çıkabiliyorum. Her şeyi dozunda yapmak gerekiyor. Hep söylüyoruz ya bak kıskançlıkta dozunda kıskanacağız değil mi? Korkularımız dozunda olsun.
<laughs> Hemen gene psikoya getirdi olay.
E şimdi bir bir şeye bakın ben ben polis olarak yirmi senelik polis olarak emekli polis olarak bir olaya müdahale ederken tam Almancasını söyleyeyim.
<laughs>
Verhältnismäßigkeit dediğimiz yani orantı çok önemli. Karşımızdaki kişinin elinde diyelim ki bir tahta parçası var. E sen hemen silahını çekiyorsun. Yani bu mümkün değil. Bu yasak. Böyle mümkün değil. Ondan önce elinde jopun var, işte elinde kendi koruma sistemi var. Bu çok önemli. Şimdi e, polis polislerimizin şöyle söyleyeyim. Ben kötü niyetli hareket edeceklerine inanmıyorum. Amerika'daki olaylar istisna. En son o boynuna basmalar falan istisna. Ve yerde eliyle vurma, yumrukla vurma. Bakın bu aşmış durumdur. Dozunu aşmış durumdur.
Burada da var hocam, Almanya'da da var. Geçen hafta da yapıldı yani.
Her ülkede olabilir. Türkiye'de de olabilir. Ben aklıma şey geldi Türkiye'de. E, karısını, eşini bıçaklıyordu ve polisler dibindeydi. Ateş edemediler.
Adana'da.
E, ateş edemediler. Bakın kaç defa bıçakladı.
Evet.
Bakın şimdi burada açık ve net söyleyeyim.
Kadını sokağın içinde, evet.
Ben beni polisler atarlardı. Oradaki bütün polisler görevden atılır. Hiç hiç hiç. O süs değil o tabanca arkadaşlar. Bir dakika ben onu anlatayım. Hmm. Polis olarak anlatıyorum. Onu süs için vermiyorlar. Das, Benim bir parçam o, işimin bir parçası.
Fransa'da yaptı mesela üç tane e, kişiyi öldürdü, bir tanesi kafasını kesen çocuğu vurdular.
Ee, işte orada orantı nedir?
Ölmedi gerçi ama
Elinde bıçaklı kaldırdı ve eşine doğru götürüyor. O gitti o. Amaç nedir? Saldırmamasını, e, onun ona batırmaması, gücünü, gücünü e, biz onu öldürmek için ateş etmiyoruz.
korumasını.
Bu yasak, öyle bir şey yok. Ne yapıyoruz? Kol kısmına. Yeter ki o kol artık hareket etmesin. Çünkü belki ikinci, üçüncü darbede e, kötü yere gelecek ve ölecek eşi. Ben insan orada şakası yok polisin. Polise bu yetki verilmiş. Eğer diyelim ki üç dört kişiyiz ve bir şahsı yakaladık. üç dört kişi eğer sağlıklı fitsek biz üç arkadaş zaten sporumuzu da yapıyoruz ve bize, biz o üç kişiyi tutuklarız. Kelepçeyi eline takarız. Taktıktan sonra kontrol altına aldıktan sonra ona vurmanın bir alemi yok. O haddini aşmış oluyorsun. Onun da cezası var. Görev anında bir kişiyi yaralamak, bakın bu çok önemli. Yaralamasına izin vermek, ben de suçluyum. Sade vuran değil. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Bir de şey Almanya'da mesela geç son yapılan olaylarda adamı dövüyorlar yerden. üç dört kişi de böyle onu koruyor yani. Öbür polisleri koruyorlar. Gelmeyin falan gibi bazı insanlar şey yapıyor, hücum ediyor, yapmasın falan diye. Bir de dört kişi dört kişi onu koruyor. Yani bunun neresi yasal?
Şimdi bakın, bakın müdahalede, müdahalede e, haddini aşmış, hatta suç işlemiş memurlar olabilir.
Başka bir şey mi var bunun altında?
Bunun muhakkak yasa olarak savcılık tarafından takip edilmesi gerekiyor.
Ediliyor mu acaba?
Tabii ki, tabii ki hiç af yok. Eğer e, savcı bunu görürse, eğer birisi ihbar ederse kesinlikle her kesinlikle takip ediliyor.
Kesin videoları çekip paylaşılıyor artık ya.
Bu arada ben geçen gene bir videoda gördüm. Evet, polis bu, biraz haddini aşmıştı. Yanındaki diğer polis e, arkasını dönmedi, geldi onu kolunu tuttu, aldı yanına. Aldı tuttu mesela. Onu engellemeye çalıştı. Şimdi şu var.
Peki polis niye öyle yapıyor abi?
Şimdi bakın ne dedim. Eğer ben ben o anda e, tabii ki şimdi tabii ki bakın şöyle bir şey.
Psikolog sorun mu var ya adam? Nasıl doktor olarak incele hocam. <laughs> Kum saatimiz devam ediyor. Daha bitmedi yani.
E,
Anam vallahi bitiyor. Çabuk hocam.
şimdi birçok yani birçok karakola çalışırken mesela bazı karakollarda e, hatta hiç unutmam bir çarşamba günüydü.
<laughs> Yok.
Hiçbir olay olmadı. Benim tarihimde bu o, tarihte olay olarak geçti. Çarşamba günü hiçbir olaya müdahale etmedik. Allah Allah, cennette mi, yaş- cennette mi yaşıyoruz dedik.
Ne olur? <laughs>
Ama bizim Wedding'de polis günde yirmi beş olaya gidiyor. Yok o, yok bu, yok o. Belli bir dolum oluyor, belli bir stres oluyor. Ama biz profesyonel olmak zorundayız.
Tabii ya, stresi vatandaştan mı çıkaracaksın sen?
Bakın. Heh, işte bakın bazen şimdi insan dediğimiz zaman insanı her zaman ölçüp biçemiyoruz. Her zaman kontrolümüz altında olmayabiliyor. İnsan kendi kendini kontrol altına alması gerekir. Ben kendi bünyemde depresyonu strese giren, depresyon demeyeyim, stresli olan arkadaşlarımıza ya bir hafta evde kal. Ya da e, izni, git doktora git, e, izine kınan, ya, Türkçesi ne diyor?
Krank al.
E, raporlu çık, rapor al.
Rapor al.
E, o arkadaşlarımızın gerçekten şeflerin, onların şef başındaki şeflerin çok dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki hatta her yerde suç olabilir. Polis teşkilatında olabilir, doktorluk sisteminde olabilir. Ya, ama şunu unutmayalım. Hep söylerim. Suç işleme oranı toplumda yüzde üç. Hepsine mal etmeyelim. Polis teşkilatı içerisinde yüzde üç suç işlenebilir. Bak işlenebilir diyorum. Toplum yüzde üçse öyle diyelim yüzde üç. O yüzde üçü kalkıp da yüzde doksan yediye e, mal etmemek.
Mal etmemek. Ama biliyorsunuz ama kötü şeylerin ilk önce o anılır insanların. Yani ben o otuz tane gol atarım bir şey olmaz. Atıyorum yani. Şu anda atıyorum yani. otuz tane gol atarım bir şey olmaz da penaltı kaçırırım yıllarca konuşulur.
Bu arada yine psikolojiden bir örnek verelim. Daha önce vermişimdir. Biliyorsunuz intihar oranları Türkiye ile Almanya'ya kıyasladığımız zaman seksen milyon nüfus. E, Almanya'da on bir bin e, senede aşağı yukarı. Türkiye'de beş beş bin, beş bin altı yüz son istatistiklerde.
He.
Yarı yarıya burada fa-, e, Almanya'da fazla. Yalnız Almanya'da ilk intihar edenlere bakıyoruz. Kimler?
Türkler mi?
Sinir doktorları, psikologlar, ondan sonra kimler?
Ha, sinir doktorları.
Polisler. Bakın ben iki tane riziko meslekten geliyorum. Yani bizim stresimizi düşünün. Kömür taşıyan insanın üzerine siyah kömür gelir, tozu gelir kardeşim. Ben negatif insanlarla beraberim sürekli. Suçluyla beraberim polis olarak, e, teröristinle beraberim. Herkes evinde uyurken hayır o uyurmuyor. Hırsızına beraberim. Kolay değil benim işim. Praksimde ağlayan, üzüntü, keder, e, sırf negatif, değil mi?
Ya ya.
E, gerçek olmayan olayları anlatan insanlar sürekli bakın negatifin içerisindesin. Eğer stres atma metotlarını, tekniklerini bilemiyorsan sınıfta kalırsın. Bir gün sen de patlarsın. Bir gün kalkarsın hiç gereksiz. Hastana bağırırsın durup dururken. Bağırmakta ona hakaret edersin. Olabilir. Ne olur polis de aynı şeyi yapıyor olabilir. Hepsi değil tabii ki. Ee, şükürler olsun ki polis teşkilatında da çok dürüst, çok efendi, çok işini yapan insanlar var tabii ki.
Evet yani Ahmet Hocam'dan en yetkili artık emekli başkomiserden bu şiddet olaylarla ilgili görüşlerini aldık. Hocam değişik bir konu bence, iyiydi yani.
Şunu söyleyelim. Bakın. Bak, çok güzel. Vatandaşa şunu, şunu söyleyelim. Haksızlığa uğradığınıza inanıyorsanız, bakın, e, o kişiye küfür etmek değil, o kişiye şiddet kullanmak değil. Haksızlığa uğradığınız yerde ne yapmanız gerekiyor? Lütfen gelin. Polisin bir bir sıfırı var ya, telefon açın ya, bu kadar basit. Gelin en yakın karakola şikayette bulunun. Eğer bizim bir polis arkadaşımız ya da herhangi bir itfaiyeci ya da herhangi birisi size haksız yere e, muamele ediyorsa, haksız yere size kimlik sormuşsa, hiçbir, hiçbir şeyden haberiniz yok size vurmuşsa, gelin lütfen ve gelin raporunuzu alın doktordan. E, ihbarınızı yapın. Ne yapacak savcılarımız? E, bu konuyu araştıracak.
Evet, Türkiye'deki savcılar gibi değil yani.
Suç.
<laughs>
İlle Türkiye'ye taş koyacaksın.
Hocam şimdi bakın Allah aşkına bir dakika.
Türkiye kadar başına şimdi taş düşsün diyeceğim bak, kızdıracağım beni şimdi.
<laughs> Şimdi Erol Mütercimler diye bir emekli öğretmen şey şey Dolar yedi buçuk lira olacak diye yazmış. Adamı dünden evvelsi gün savcı şeye çağırmış. Ee, görüşmeye yani konuşmaya. Sen bunu nasıl yazarsın diye. Adamı gitti saatlerde dolar. Şimdi, şimdi buna ne dersin hocam yani bu?
Bu arada Türkiye dedik ya, şunu da söyleyelim. Türkiye'nin başı sağ olsun tabii ki. Eski başbakanlarımızdan Mesut Yılmaz'ı kaybettik.
Mesela evet.
Başbakanlık yaptı, Dışişleri Bakanlığı yaptı, Kültür ve Turizm Bakanlığı yaptı. Bir dakika, bir dakika, bir, bir saniye.
Hocam beni konuşturacaksın ama konuşacağım. Söyle söyle.
Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabır versin. Şu özelliğini seviyordum ben Mesut Yılmaz'ın. Su gibi Almanca konuşuyordu. Fließend dediğim akıcı Almanca konuşuyordu. Niye? yetmiş iki yetmiş dört yılında Köln Üniversitesi'ni bitirdi burada Almanya'da.
Evet, Mesut Yılmaz da Türkiye'nin başı sağ olsun, en çok Galatasaray'ın başı sağ olsun. Galatasaray'a yaptığı iyiliği Türkiye yapmadı ama. Galatasaray'a kadar Galatasaray o kadar iyilik yaptı ki Fenerbahçe tribünlere yazdı, seninle e, seçimde görüşürüz diye. Hmm. Ve ondan sonra seçilemedi. Ben de buradan sporda olarak gireyim.
Ben Ben burada bir prensipimi açıklayayım. Türkiye'ye ufacık bir katkısı olan herkese ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik ama
Mesut Yılmaz da onlardan bir tanesi. Ha, şimdi şöyle bir şey var. Mesela biz siyasete girelim seninle beraber. Tevfik abi. Siyasete girelim. Siyasete girerken benim parolam ne olacak? Ben söyleyeyim. Önce şunu söyleyeceğim. Ee, C H P de bizden örnek alsın. bir euro, bak bir euro on liraya.
bak bak bak.
bir euroyu bir lira yapacağım.
Sıfır mı atacaksın?
bir euro bir lira olacak.
O, o, o Evet.
Abi biz başbakanız. Biz hemen seçiliriz. Bunu yapabilir miyiz?
Nasıl yapacak? O euronun sıfırını sen nasıl atacaksın hocam?
Hayır. Türk Türk, Türk lirasını bir euro denk, dolarla aynı denk olacak.
Tamam işte.
bir euro bir lira.
Nasıl yapacaksın anlat hadi. Seçim, haftaya seçim var, anlat.
Ya abi iki tane anahtar Tansu Çiller veriyor zamanında herkese. E biz de vereceğiz, geçeceğiz yani.
Ya işte mes yani.
Siyasete niye giremiyoruz biliyor musunuz? Biz düz insanlar olduğumuz için.
Evet. Bayağı konuştuk hocam. Makine gibiydik. E, programın sonuna geldik. Artık bitirelim. Evet. E, tekrar İzmir'in e, İzmir'e geçmiş olsun diyoruz. Cumhuriyetimizi tekrar kutluyoruz. Vefat eden arkadaşlarımıza, Osi'ye, benim kuyumcu e, George'un babasına, ondan sonra Erkan vardı, bodyguardlık yapıyordu. Castle House'a, onlara e, başsağlığı diliyorum ailelerine. Bunun yanında çok var paylaşım. Hangisine başsağlığı yazacağımızı bile bilemiyoruz yani. Böyle bir kötü bir dönemden geçiyoruz ama hepsi, unutmayın, en kötü karanlıktan sonra sabah aydınlanır.
Çok güzel cümle oldu.
Değil mi? İyi bitirdik.
Şunu da unutmayalım. Acılar da bakın hep acılar anlatıyoruz. Acılar da güzelliklerde her şey biz insanlar için. Üzerimizde o kadar fazla yük var ki acı. Mesela bir yakınımızı kaybediyoruz, acı duyuyoruz. Bu bizim bizim bir parçamız. Bunlarla e, başa çıkmanın yollarını öğrenmek zorundayız. Hayatın gerçeklerini bir kenara atamayız. Hep annemiz, babalarımızı hep kaybettik. Bizim de gideceğimiz yer orası yani sorun. Ama sorun şu.
E, acıları yaşayacağız. Gerektiği gibi yine dozunda. Bakın çok önemli. E, sevinçlerimizi paylaşacağız. Ve en önemlisi bu kötü günlerden, hele hele koronalı kötü günlerden atlatmanın tek sebebi, tek e, yolu sağlıklı düşünmek, sağlıklı uyumak, sağlıklı beslenmek, hareket.
Başkalarının sağlığına hürmet etmek.
O çok önemli. O çok önemli.
Evet, şimdi e, veda ederken ben bir şiir okudum hocam. Şey, e, sana biraz sonra dinletirim. Can Yücel'den Ölüm Çok, Sen de Çok Oldun diye. Onunla veda edelim. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde gene Ahmet Hocam'la beraber birlikte olacağız. Hocam veda edelim.
Şimdi ben de bu arada Lara'da iki üç tane kitap bitirdim hemen. Beyhan Budak'ın kitabını bitirdim. Ee, Senin Suçun Değil. Çok güzel bir kitap yani.
Bana ne bakıyorsun hoca, senin suçun değil diye.
<laughs> Kitabın ismi o.
<laughs>
Ee, çok güzel bir kitap. Okumanı tavsiye ederim. Ee, dediğimiz gibi birçok konuları bugün anlattık. Dilimiz döndüğü kadar anlattık.
Evet.
Bazı konuları tabii duyduğumuz şekilde anlattık. Kesin bir otorite değiliz bu konuda.
Değiliz.
Ben tüm seyircilerimize şu korona günlerde inşallah iyi günlere çıkacağımıza inanarak onlara esenlikler diliyorum.
Evet, ben de bir dahaki programda görüşene dek hoşça kalın derken naçizane okuduğum bir şiirle veda edeceğim. Başka bir kum saate görüşene dek hoşça kalın.
Lara'ya selamlar.
Ölüm, bu ara çok oldun sen. Ortalığı kırıp geçirdin. Dostlara taktın, gençlere taktın kancayı. Kendim için söylemiyorum, yanlış anlama bak. Nasıl olsa benim miadım doldu. Ama sen de bokunu çıkarma işin. Bir süre ara ver bu işgüzarlığa. Tek dur biraz. Ne dersin tam maaşla emekliliğe? İşsizlik sigortası da veririm istersen. Can Yücel.